Mm-hmm. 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 Yeah. Letting love and lead the way. No, I'll never let you go. Running deep and running free. Like a river through your soul. Thought I'd never find my light. Never justify my feelings. I've been searching for all time for the dream that I believe in. Mm-hmm. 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 Yeah. I find a deeper love. Open up my mind, set my spirit free. I found a deeper love. Open up my mind, set my spirit free. I found a deeper love. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah. I found a deeper love. Open up my mind, set my spirit free. I found a deeper love. Open up my mind, set my spirit free. I found a deeper love. Oh, yeah. Spirit free. I found a deeper love. Open up my mind, set my spirit free. I found a deeper love. Oh, yeah. I found a deeper love. Oh, a deeper love. Deeper love.
Open up my mind, my spirit's free. I know I find a deeper love in me. Open up my mind, my spirit's free. I know I'll find a deeper love in me. Open up my mind, my spirit's free. I know I'll find a deeper love in me. Open up my mind, my spirit's free. I know I'll find a deeper love in me. Deep into the deepest
Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük. Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Gördü Ronaldinho. Topu uzaklaştırdı. Bir kez daha. İyi deneme. Çok iyi deneme.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Sneijder. Roberto Carlos topu uzaklaştırıyor. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. Sneijder. Bellingham. Kısa ve isabetli paslar. Arda Güler. Müdahale hiç gecikmedi. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Cristiano Ronaldo. Ve pasa müdahale geldi. Güzel hamle. Enfes kaleye. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Neymar bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Pas yerini bulamadı. Raul pası kovalıyor. Raul. Raul bana mısın demiyor. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Sneijder. Bellingham. Herkesin saygı duyduğu, çoğu kişinin de hayran olduğu bir isim.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Raul fırsatı değerlendirebilecekler mi? İyi okudu. Etkili bir hamle. Uzaklardan deniyor. İyi yolladı. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Galatasaray kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Cannavaro. Edgar Davids. Savunmayı kandırmak mümkün olmadı. Can sıkıcı bir durum. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Ah! Uzun kalıyor. Messi. Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef.
And we'd like to inform you now that the latest travel information is currently being displayed on the screen.
Evet, ilk yarı sona erdi.
Son saniyeleri nefes kesen bir ilk yarıyı geride bıraktık. Bu tempoyla ikinci yarıya başlarlarsa seyir zevki iyiden iyiye yükselecek demektir. Umarım öyle de olur.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala 0-0.
Yeniden bir aradayız.
Galatasaray bugün benim için günün takımıydı. Yani skor pek öyle görünmüyor ama ilk 45 dakikadaki gibi oynarlarsa işlerin yoluna gireceğinden eminim.
Messi sağ kanattan ilerliyor. Raul. Roberto Carlos alanını inatla savunuyor. Rakibine göğüs germeyi başardı. Taç atışı gelecek. Sneijder. Ve top kaleciye gidiyor. Karşı atak geliyor. Güzel koştu ama savunma dur diyor.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Sağa doğru.
The attendance for this match was 71,898.
Güzel deneme ama başarılı olamadı. Karşı atak şansı. Güzel oynadı. Neymar. Hakem devam diyor. Kurtulmayı başardı. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Müdahale de çok güzeldi, getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
Substitution for Galatasaray, number 19, Raul.
Galatasaray ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Coming on the field is number 11, Griezmann.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir. Karşı ataklarda olduk.
Elleriyle teslim etti. Ronaldinho! Bir anlığına zaman dondu.
Hata yapmaya zorlamak için müthiş bir baskı. Bu taktiğin bugünlerde neden bu kadar tutulduğunu bir kez daha görmüş olduk.
İlginç bir top geldi.
Tekrar müdahale geldi. Övgüye değer bir ön sezileri olduğunu bir kez daha görmüş olduk.
Şutu gönderdi. Savunma derin bir oh çekti. İleriye oynamak istiyor. Messi. Sneijder. İki takım da kazanabilir. 0-0. Ve şut! Offside'e yakalandı.
Substitution for Galatasaray, number 9, Messi.
Galatasaray bir başka değişiklik daha yapıyor.
Coming on to replace him is number 20, Phil Foden.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu. Arkadan yapacağı bindirmelerle oyuna hareket katacaktır.
Galatasaray bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. İşte karşı hücum için fırsat. Ve evet, başladığı gibi bitiyor. Messi. Messi faulü almayı başarıyor. Elini cebine götürmeye direndi. Bu seferlik sadece sözlü uyarı.
Substitution for Galatasaray, number 15, Xabi Alonso.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
Coming on the field is number 8, Pedri.
İlk golü atmak için şahane bir fırsat. Roberto Carlos. Çok güzel kurtardı.
Duracağı yeri iyi seçtiği için topun yönünü kestirebildi. Bu da müdahale olanağı sağladı.
Neymar. Sağ kanatta güzel performans.
Bir gözleri maç saatinde olsa da dengeli bir futbol oynamak bu dakikadan...
Messi. Savunma rahat bir nefes alıyor.
Evet, böyle dikkatsizce bir hata büyük hasara sebep olabilir. Hem de pres sonucu.
Sol kanattan güçlü bir gol şansı. Maalesef kaçırıyor. Sneijder.
4 added minutes has been indicated.
Uzatma dakikaları oynanırken skor hala 0-0. Yakalayabilirse enfes Neymar. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
Neymar kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Herkes iş başına. Top boşta. Yeniden deniyorlar. Büyük farklı dışarıda. Buraya kadar maç bitti. Bu sonucu tahlil et.